Günaydın. Hayırlı sabahlar cümleden. Biz ne yapıyoruz? Aşkımı buldum. Kahvaltı yapacağız aşkımla. Ya. Ben aşkımı buldum. Ay nasıl da memeyi çıkarıyor. Geldi yemeği ya, nasıl da memeyi çıkarttı. Öksürme öksürme. Geldi, peçeteni alayım dur. Öksürme. Tamam. Geldi geldi mama. Geldi mama. Geldi. Karşılıklı dedim bugün aşkımla yemek yiyeyim. Herkes aşkını bulur, ben bulamaz mıyım yani? Ya. Böyle. Tamam. Hadi bismillah. Al bakalım, önlüğünü de takmadık. Önlüğünü al bakalım. Ne? Ne? Önce mama. Ne oldu? Ne istiyorsun önce? Ne? Hayır, önce bir tadına bakacaksın. Bakmadın daha. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır. Bakacaksın tadına. Oo, bak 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 bak. Aa. Şimdi ne olduğunu bilmiyor ya. Önce bir hevesleniyor biberona. Biberona fazla alıştırmışım. Aşkımla karşılıklı biberon çekiyoruz. Yemek zorundasın, yemek zorundasın. Hayır. Yemek zorundasın. Yemek. Heh, ne yaptın? Bakayım. Bak giderim, bak giderim. Sonra aşkıma yemek yedirmem. Al. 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 İllik onu içecek. Ya bağımlılık yaptı. Ilık su. Nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun ben aşkımla buldum sonunda büyük aşkımı, dedim birlikte kahvaltı yapalım. Hadi al bakalım. Hadi, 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 hadi.
Ama yemezsen o içilmez biliyorsun değil mi? Güzel olmuyor. Onun da tadını aldı ya, bir bakacak. Bugün karşılıklı Yusuf'la kahvaltı yapıyoruz. Önceden yedirmedim çünkü uyudu biraz. Çünkü annesi ablasıyla işe gitti. Ben bugün gitmeyecek biliyordum ama anne diyor bir şey isterse kim yani not alacak, haklı. Ben de kendime domates, salatalık, beyaz peynir hazırladım tabağıma. Al bakalım. Dur bakalım, onu bırakıyorsun. Onu bırakıyorsun. Önce mama. Önce fiş. Ay ben de çocuk mamalarını hiç, hani bazıları der ya mamaları yeriz biz kalırsa. Ben hayatta yemem. Benim kız kardeşim yerdi. Çocuktan kalan bütün mamaları. Pirinç ununda olsun, nişastada. Gerçi bu hiç yenmez de. Yumurta yaptım çünkü kayısı tatlandırdım. Rendeleyip. Dur, acele etme. Acele etmiyoruz, acele etmiyoruz. Acele etmiyoruz. Önce mamamızı yiyoruz, ondan sonra sıcak suyumuzu içiyoruz. Yavaş yavaş. Oynaya oynaya. Bir sana bir bana yapacağız şimdi. Önce bir alış bir soğumasın. Çok soğursa da güzel olmaz. Bir ona bir bana. Bir ona bir ona. Bak görüyor musunuz? Biz güne başladık. Vallahi dün akşam bir başım ağrıdı yatarken, uyurken ya baş ağrısıyla dön dön dedim. Niye dönüyorum ki? Kalk bir hap al. Gece sabaha kadar onu mu çekeceksin? Üşenmeseydim dedim. Kalktım gece bir hap aldım. Allah'tan ağrı kesicilerimiz var evde. Sonra biraz dalmışım sabaha doğru. Sare geldi sabah. Babaanne biz gidiyoruz. Yusuf'u yanıma getirdiler. Emdirmiş annesi sabah. Dur. Hadi annem, hadi annem. Emdirince biraz uyudu tabii. Aç olmuyor. Emdirmesi bir yarım saat önce hazırlardım onun yemeğini. Azıcık karnı boşalsın ki.
Çok acele ediyorsun ama bekle. Bekle. Tadını aldı nasıl olsa biliyorsun ne olduğunu. Acelemize gerek var mı? Yok. Güzel ekmeğin içinde doğruyorum ben bunun içine yumurtanın. Rafadan yumurta. Çatalla izliyorum. Kaşarını da koyuyorum. Kayısısını da böyle bir harmanlıyorum. Ben bunları veriyorum. Annesi ne verirse versin. Dün keşkek bile yedi biliyor musunuz akşam? Yunus o saatte yemedi ama 2 saat sonra kendine geldi çocuk. Çok ayakları şişmiş, bir de yürümüş. Yukarıda tepedeymiş bu sefer, başka otobüste yokmuş. Yokuş aşağı diyor, bir de o sıcak nem. Dün çok aşırı nem vardı. Anlamışsınızdır zaten suratından. Ne yemek ne su anne dedi, ben çok fenayım. Havanın nemi insanları mahvediyor zaten hepimizi. Tabii o kaç derece kim bilir dükkan sıcaklık. Hatta diyor bir ara anne diyor fırına gittim diyor. Baktım baktım demişler ne istiyorsun? Devamlı ekmek aldı fırın. Vallahi demiş unuttum ben gidiyorum. <laughs> Hatırlayınca demiş ben ara <laughs> yorma kendini buraya. Anne diyor bayağı diyor yani şey oldum dün diyor. Hani ağlanacak halimize gülüyoruz o da ayrı. Ama ne yapalım ya? Hep ağla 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 üzül. Niye ağlayacağız artık bu saatten sonra Allah aşkına? Nasıl olsa büyük aşkımı bulmuşum ben. Niye? Ay bayağı güzel bir rüzgar var biliyor musunuz? O yüzden zıbınla çıkarmadım. Normalde hiçbir şey giydirmiyorum. Tişörtü falan. Baktım şimdi çarpar. Kediyi gördü, kediyi gördü. Ha, kediyi ben döveceğim bugün. Pataklayacağım onu bugün. Örtülerimi mahvetmiş ama hangisi etmiş onu bilmiyoruz işte. Onu sabah hemen kaldırdım da sandalyeleri mahvetmiş. Biri bana yakıcık oldu. Hayvan işte adı üstünde ya. Yapacak bir şey yok.
Dün diyorum tavuğu çok verdim ya, kudurttum herhalde. Çıkarmadım yukarıya, şuraya koydum. Gel örtülere pisle dedim demek ki. Annem, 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 annem. Hop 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 hop. Uçak geçti, uçak geçti, uçak buradan geçmiyor ama. La la la, la la la. Uçak. Ha, sakın, sakın çıkarma. Sakın, sakın, hiç sevmediğim olay. Bir çocuğun ağzından çıkarttı mı gerek yok vermeye. Vermem bir daha. Hiç bulamazsın. Al, al. Bunu bitirmek zorundasın. Gerçi fazla gelecek ama. Yusuf ara ara yiyor. Böyle bir kere de tıka basa yemiyor. Annesi öyle veriyor. Çünkü emdiriyor ya ara ara da. Al. Hadi, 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 ziyan olmasın. <laughs> Ziyan olmasın. Ağlar arkandan ağlar. Ne? Bak pis pisiye veririm sonrasında. Bak pis pisiye veririm. Görüyor musun nasıl bakıyorsun orada? Gel. Gel. Tamam, vermiyorum da. Bitti. Bitti. Bitti mi? Nasıl bakıyorsun ama bitti deyince? Ama benim çayım soğudu. Soğudu. Şunları da kırayım da. Ne yapacağım ben bu diş olayından bilmiyorum. Kışa artık gireceğim diş olayına, çektirmelere. Şimdi bu havalarda hiç giremem. Ağrılar var. Diş kemiklerimde de var ağrılar. Uğraşamam. Bakayım eline. Heh, burnuna falan da içir. Kulağına içir. Bazı çocuklar yapar ya burnuna, kulağına. Ben çok görmüşümdür öyle. Tıkıyorlar, içiriyorlar <laughs> diyor ya. Yeter be o kadar. 2 kaşık kaldı zaten. Bilemedin 3 kaşık. Fazla gelir belki. Dur. Suratına bir bakayım. Dur yavaş, acelen ne? Acelen ne? Acelen ne? Acelen ne? Heh, ah. Heh. Sıcak su yapıyorum. Ilıtıyorum tabii onu, sıcak suyu. Hoşuna da gidiyor ha. <laughs> Gördünüz, önce onu istedi. Şahitsiniz.
Ay büyük aşklar böyle olur işte. Bunu daha fazla kaldıramıyorum. Şu anda bulut var. Güneş yok. Ama sıcaklık çay koymam lazım. Kendime şöyle uzaklaştırayım. Çayım buz gibi olmuş ya. Ona içireceğim diye. Onun tabağını da götüreyim daha yemesin. Ay vallahi tam bahçede oturulacak hava. Mis gibi. Yıkarım işte, örtüleri de atarım makineye. Şuraya koydum örtüyü. Onu tek başına halletmem lazım. Hadi bismillah, ben de yiyeyim biraz biraz. Yoksa bu sefer benim midem bulanacak. Nasıl? Bitti mi dibi? Ha, bitti. Bitmiş. Ben yine oğluma koyacağım, tamam mı? Alma beni. Ne istiyor? Ne istiyor? Ne istiyor? Getireyim mi? Ha, biraz dinlen. Hepsi. Beyaz peynir çok tuzlu. Bak çok tuzlu, beğenmeyeceksin. Gördün mü? Vereyim mi? Nasıl? Beğendin mi? Ne? Tuzlu. Ver mi diyorsun yoksa? He. Ben sana çerez getiriyorum. Çerez yaptım sana ben. Dur. Getireyim. Durmaz ki. Yemek yerken hayatta durmaz karşında. Muhakkak onun da eğleneceği bir şey olacak. Ya yemek yemeyeceksin karşısında. Ne kadar tok olursa olsun. Bu yavaş. Yavaş. İster ye ister yeme. Oyalansın. Tavuk gibi şey didikledim önüne. O onun eğlencesi. Yemek hazırlarken falan hemen öyle didikliyorum, koyuyorum. Dün mesela tavuğun beyazını şey yaptık. Annesi bayağı bir doğramış. He, efendim. Ye.
Halı yıkıyorlar. Tam halı havası. Vallahi halı havası. Terlemezsin. Esra bayağı çamaşır yıkamış akşam. Çarşaflarını falan atmış. Topladım sabah. Ama katlamadım daha. Sepete doldurdum koydum içeriye. Dedim önce çocuk. Önce fiş. Önce bizim fişimiz. Yusuf Arel fişi. Yavaş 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 bitirme hemen. Tamam mı? Hı, teşekkür ederim. Paylaşmayı da seviyor, veriyor. Oo, ben sana su koymam lazım. Ama yavaş yavaş. Yavaş, acele etme. Tamam mı? Acele yok. Bayağı bir rüzgar geliyor, inşallah dokunmaz çocuğa ya. Herhalde dokunmaz o kadar. Ay ben bu domatesleri dün de bitiremedim ama gidip geldim atıştırdım. Bir kere de bitiremiyorum. Peynir güzel çıktı. Diyeceksiniz nereden aldım? Bim'den aldım. Mavi kutu. Her zaman güzel çıkmıyor. Bu sefer dedim ben seçeceğim Esra'ya. Onlar genelde süzme alıyorlar. Ben de süzme sevmiyorum. Sert olacak benimki. O gün evime girdik ya. Bilmiyorum çekim yaptık mı. Dedim bu sefer ben seçiyorum peyniri. Karışmayın. Gerçi kimse karışmıyor da ben kendim söylüyorum, kendim dinliyorum orada. Ne alırsam tamam diyorlar. Şimdi <laughs> sanki şey demişler gibi hayır biz de süzme alacağız. Yok be. Onlar aldılar mı? Normal süzme alıyorlar. Ben aldığımı bundan alıyorum. Kolay gelsin. Toplayın toplayın lahanaları. Halıları yıkayın. <laughs> Artık şey oldu onlar değil mi?
Evet evet.
Kartlaştı. Ne anne?
Hı, kim? Kim? Sare de şey diyormuş. Dün evvelsi gün akşam babası diyormuş. Kızım gelmek ister misin dükkana? Götürmüyorsunuz ki ama beni. Böyle bir marullanmış. Yok kızım demiş, yarın hazırlan götüreceğiz. Öyle mi babacığım? Ay bir kırıtıyor, bir kırıtıyor babasını. Ana. Hiç babaannesi yaptığı gibi değil. Bunların hepsi babacı. Dur memeni yıkayıp geleceğim. Tamam mı? <laughs> Çok da lezzetliymiş aşkım. Bu aşk nereye kadar gider bilmiyorum. Aşkımı buldum, oturdum aşağıya işte. Daha aşk maşk yok. Heh. En büyük aşkım bu işte. Daha ne olacak ya? Ay araştırmalarda doğrudur. Torun yetiştiren <laughs> babaanneler, anneanneler gençleşiyormuşuz. Ne kadar doğruysa. Dur ben şu memeni yıkayayım, biraz da su getireyim sana. Tamam mı anne? Ne oldu? Az bir su üstüne döküyor. Çok zevk alıyor böyle. Dün var ya 6 tane zıban peş peşe. Kirlenmedi, ıslandı. Vereyim mi biberonunu? Atarsın yine yere, bir daha beni kaldırma şimdi. Keyif yapıyorum ben burada. Ne var? Sana göre bir şey yok. Sana göre bir şey yok. İstersen peynir tuzlu azıcık bir damlacık ağzına verebilirim. Bir damlacık. Ha, doydu ya bak, oynuyor. Oynuyor. Annesi normalde içeride sofra bezi seriyor şeyin altına da. Burada hiçbir şey sermedim. Burada balkon yani sonuçta. Yıkayacağım zaten. Dökülsün yere. Vereyim mi? Ay bir tane sinek var. Gördün mü? Gördün mü? Bak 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 bak. Aa! Ben ondan paniğim ya. Soksun kafasına. Gözüne. Her gün suya giriyor zaten. Suya sokuyoruz çıkarıyoruz. Sokuyoruz çıkarıyoruz. Çok rahat oluyor. <laughs> Öyle yaparlardı eskiden. Çamaşırlarımı yıkadım derlerdi ya, sokuyor çıkarıyor derlerdi.
Maşallah halı yıkıyorlar vallahi yukarıda. Tam halı yıkama havası. Aslında ben de yıkarım ama su taşımak. Sen benim koluma mı yediriyorsun? Bir hortum alsalar. Tak hortumu. Rahat rahat. Su taşımak çok zor. Orada banyo kayıyor. Az az akıyor, bekliyorsun dolsun diye. Ne annem? Al hadi, hadi al. Hadi al. Daha bir şey isteme. <laughs> Suyunu da iste. Hayatta sevmiyor buraya oturmayı. Yemek yiyinceye kadar, ondan sonra kıyamet kopuyor. Daha da oturtturamazsın. Vallahi yine kovayla yıkamak zorundayım buraları. Kedi huylandırdı beni iyice. Sandalyeleri ıslak mendille sildim de. Acele acele kahvaltı yapacağım diye. Şimdilik keseyim de devam ederiz. Şuradan alayım bunu ya. Geçerken engelliyor. Hemen elinin altında olsun dedim. Yoksa bir çuval var. Şöyle koyayım. Bunları hemen havuzun içine atıyoruz da fazlasını koyduk aşağıya. Gerek yok. Ay. Anam bu bayağı dolmuş ya. O zaman vedalaşalım. Bu çok da uzun, belki izlemek istemezsiniz, şey yapmak istemezsiniz. Siz de haklı olarak. Ay ben niye geçtim ki bir daha bu tarafa? Ben geçerim, geçerim. Ben geçerim. Yukarıda gözükmüyor. Halı yıkıyorlar ama ses geliyor zaten, fırça seslerini duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi örtüyü büktüm oraya. Sirkeleyip makineye atacağım. Oh mis gibi, vallahi mis gibi. Bakar mısınız? Hii. Çok güzel oldular maşallah, subhanallah Allah'ım. Allah'a emanet olun, desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu edersiniz bizim aileyi. Allah cümlenizden razı olsun. Güzel günler görün inşallah. Yusuf öpücük ver Yusuf. Bugün Yusuf'la.
Büyük aşkımla ne yapalım, kahvaltı yaptık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.